Ortalama beş ay oldu, evet. beş aylık bir süreç oldu, biz buradayız. Ailece buradayız. Yani çoluğumuz, çoluğumuz, çocuğumuz hep burada. Yani günümüz nasıl geçiyor? İşte <laughs> görüyorsunuz, imkanlar biraz zor, kısıtlı. Ee, şu an arkamda da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak bir altı yüz elli metre civarında indirdiğimiz odunlar. Yani onu takla ata ata aşağı indiriyoruz. E, aslen Urfalıyım ben. Urfa Suruçluyum ben. Yaklaşık olarak e, yirmi iki sene falan oldu. Osmaniye'de ikamet ediyorum ben. E, sene e, iki bin dörtten beri yapıyorum ben bu işi. Yıl iki bin dörtten beri yapıyoruz.
Peki evli misin?
Evet, evliyim. Üç, üç tane de çocuğum var, evet.
Var mı çoluk çocuk? Peki onlar nasıl yapıyor abi? Okul işiydi falan nasıl oluyor?
Ya işte dediğim gibi biraz imkanlar zor oluyor tabii ki. E, yani evdeki gibi, şehirdeki gibi olmaz. Yeri geliyor biz de beraber çadırda kalıp e, gündüzleri okula giderler. Yeri gelirse okul olmadığı zaman da onları e, kendi kaldığımız e, ilçemize gönderiyoruz yani.
Ben e, kırk altı yaşındayım.
altı yaşında.
Evet.
Kaç senedir bu mesleği yapıyorsun?
Valla e, aşağı yukarı bak çok yerde çalıştım fakat beş altı sene yapıyorum. Ben yani daha önce de çok yaptım, bir ara verdim ama şimdi gene de devam ediyoruz.
Valla e, tahminimiz bir buçuk ay gibi iki böyle bir şey daha buradayız. Nasip olursa ondan sonra işimiz bitti mi geri memlekete döneriz hayırlısıyla.
Kaç çocuk var abi sende?
E, beş tane var.
Beş tane var. Kaçı burada?
İkisi burada, üç tanesi memlekette.
Bir tanesi memlekette. Hanım da memlekette.
Evet, hanım da memlekette.